Orhan, fotoğraflarla ilgili bir şey anlatacaksan tek tek getirelim, sen göster.
Yo, fotoğrafları biraz sonra gezeceksiniz zaten. Arkadaşlar, 2003 yılına kadar bir şekilde fotoğraf çekiyordum. Hatta asistanlığımızda ben bir Karadeniz gezisi yaptım. Orada diyalar çektim. Sonra Atlas Dergisi'nin yarışmasına katılmaya karar verdim. Murat dedi ki ben de katılacağım dedi. <laughs> 4 tane ben verdim, 4 tane Murat verdi. O da seçti benim diyalardan. Orada bir ödülüm var Atlas Dergisi'nden. Murat'a ödül vermediler. <laughs> Öyle bir fotoğraf geçmişim var. Bir de Gümüşsuyu'nda çalışırken bir yarışma vardı. Nörologların, nöropsikiyatristlerin katıldığı bir yarışmaymış. O yarışmada nöroşirurjiyenler giremiyormuş. Öyle söylediler. Evet, bizim psikiyatristimiz şu anda Bodrum'da yaşayan kimdi?
Murat.
Murat Cöngever. Cöngever dedi ki sen ver bana dedi şey. <laughs> 4 tane dia. Birinci, ikinci ve dördüncü oldu
Murat Cöngever.
Evet, Murat Cöngever <laughs> kazandı tabii. <laughs> Bana oradan bir tane fotoğraf makinesi verdi. Kendisi bir fotoğraf makinesi almıştı. Bir de bir Ara Güler kataloğu galiba ödül olarak almıştı. Böyle geçmişim var. Bir de siyah beyaza geçtikten sonra iki tane büyük ulusal yarışmada birincilik ödülüm var. Bir şeyde yine ulusal yarışmada bir diyamla birinciliğim var. Böyle bir daha sonra siyah beyazla tanıştım. 2003 yılında tanıştım.
Şenol Başkan hoş geldin.
Ve siyah beyazın başlangıçtan, yani filmin makineye takılıp sonra çıkartıldıktan sonra çekim bitip makara çıkartıldıktan sonra banyosunun yapılıp onların banyosu yapıldı.
Şurada da aynısı. Ha, tamam.
Şunlar kesilmiş banyosu yapılmış siyah beyaz negatifler. Bunu baştan sona kişi yapıyor, kendisi yapıyor. Çünkü bir standartizasyon gerekiyor ışığın aktarımı nedeniyle. Testler yapılıyor ve sonuçta makarayı hazırlıyorsunuz, çekimi tamamlıyorsunuz ve böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Bundan kontak oluşturuyorsunuz. Yani ben bunları çektim diye ama bilgi sahibi olamıyorsunuz.
Birazcık daha büyük basıyorsunuz. Böyle oluyor. Görüyorsunuz nasıl bir fotoğraf olduğunu. Bunlar, bu arada siyah beyazla ilgili bilgi vereyim. Plastik kağıtlar. Bizim hepimizin stüdyolarda bastırdığımız fotoğrafların hepsi hani eski siyah beyazların ki plastik ve bir süre sonra sararmalarının sebebi plastik olmaları. Üzerindeki kimyasal nedeniyle esasında kaliteli bir şey olmuyor. Esasında resim, fotoğraf eskiyor. Bu yüzden başka bir çözümü ta 1840'larda bulmuşlar. 1840'larda özel işlemler yapıldıktan sonra fotoğraf ömürlük oluyor. Yani sizin burada gördüğünüz fotoğrafların hepsi bilindiği kadarıyla en azından 160 yıllık. Pardon, 1830, 1840, 190.
Hoş geldin Levent.
Kaç? Kaç? Yani yaklaşık 200 yıllık ömrü var bu fotoğrafların. Nereden biliniyor? Çünkü o zaman basılmış işlemlerle, ki bu fotoğrafların hepsi aynı işlemlerle basılmıştır. Yaklaşık en az 200 yıllık ömrü var. 200 yıl boyunca böyle kalacak fotoğraflar. Hiç bozulmayacak. Üzerine elinizle dokunmazsanız, çok kötü ışık koşulları olmazsa işte, olacak sonuç bu. O yüzden bunu başka bir sistemle basmak gerekiyor. Kağıt tabanlı, plastik olmayan, bunların hepsi kağıt tabanlı şeyler, fotoğraflar. Onları basmak için de üzerine küçük testler alıyorsunuz. Bakın oradaki fotoğraf o. Bu teste değerlerini iniyorsunuz.
Hocam iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hatta farklı farklı yerlerden değerler alarak fotoğrafa farklı kodlamalar yapıyorsunuz ve bir
Ellerine sağlık. Levent hoş geldin.
sonuç ortaya çıkıyor. Burada birçok fotoğrafla ilgili test kağıtları var.
Tamam, iyisin değil mi?
Mesela engel alınmış, deniz ve yüzler alınmış gibi.
Görüşürüz.
Bu şekilde basımı tamamlıyorsunuz. Yani çok uzun bir süreç esasında ve ortaya çıkardığınız sonuçlar yaklaşık dediğim gibi 200 yıl, şu anda bilinen o. Acaba 400 yıl sonra ne olacağı 400 yıl sonra öğrenilecek. Yani böyle uzun ömürlü sonuçlar ortaya çıkartılıyor. Bununla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bu benim yaklaşık 4-5 yıl içinde Karadeniz'e giderek çalıştığım bir proje oldu.
Sandalye al.
Çalıştığım derken sanki bunun için özel olarak hazırlanmadım. Orada bir eğitimden geçtim. İstanbul Fotoğraf Merkezi diye bir yer vardı. Artık yok.
Sandalyeyi çevirsene şöyle.
Çok kıskanıldığı için fotoğraf dünyasında. Ne yapayım?
Edip geç. Sandalyeyi şöyle çevirir misin diye.
Gelelim.
Fotoğraf dünyasında dediğim gibi bizde olduğu gibi önemli kıskançlıklar var. Orada da bir akademik alan var esasında. Bir kişi bir merkez kurmuş 2003 yılında. Ben de orayla tanıştım. Orada eğitim aldım. 3 ayrı dönemi içeriyordu. Ve orada bana fotoğraf sergisi açmamı teklif ettiler. Fotoğrafları gördükten sonra teklif ettiler. Sakın yanlış anlamayın. Bunu hepimize mal ediyorum. İstanbul'daki akademilerdeki işte Marmara Üniversitesi şuradan buradan gelen doçentlerin, profesörlerin projelerini reddettikleri bir yerdi burası. Ve kendileri teklif ettiler. Bu çok özel bir lokal bölge, işte Karadeniz'le ilgili çalışma. Bu kesinlikle senin farklı bir gözün var. Hatta bu projenin ismi Sıcak Işık. İçinden yayılan sıcaklıktan dolayı bir fotoğraf terimi olarak ortaya koydu oranın sahibi. Çok önemli bir insandır. İsmi Mehmet Kısmet. Ara Güler'in bütün fotoğraflarını basan kişidir. Çok önemli bir adamdır. Sonrasında bu proje ortaya çıktı. Esasında bu projenin devamı da var. Sonrasında birçok fotoğraf daha var. Onları tekrar ikinci bölümde yeni bir kitap yapmak, yeni bir sergi açmak şeklinde düşüncem vardı. Yapmadım çünkü Türkiye'de kimse fotoğraf kitabı satın almıyor. Kimse sergiye gelip fotoğraf satın almıyor. Bu nedenle fotoğrafların hepsi bende.
Şöyle oturabilirsiniz.
Bunlardan belki 15-20 tane satılmıştır.
Hüsam hoş geldin.
Onun dışında hepsi
Aa, eyvah. Video çekiyorum.
benim evimde.
Gel, gel.
Bu projeden bir fotoğraf İstanbul Modern Müzesi'nde şu anda mevcut.
Şöyle oralarda yer kalmadı. Hüsam, şöyle çevir abicim bunu.
Sergilendi, şöyle sergilendi.
Şurada koltukları şöyle çevirebilirsiniz.
2000 Şu anda diyorsun ya, sen gördün zaten. Evet. Yani çok önemli bir şey benim için. Onu size son olarak onu söylüyorum. Osmanlı'nın sonundan bu zamana kadar gelen Türk fotoğrafçıları arasında yaklaşık 80 kişinin olduğu bir şey toplandı. Ve bir tanesi de benim Yıldırım'ın sorduğu Koşan Çocuklar Diye bir fotoğraf. Kitapta var. Burada yok. Niye yok bilmiyorum. Getirmemişim. İstanbul Modern'de de bir kitabım şeyim var, fotoğrafım var. Oraya dahil edilmiş. Böyle bir şey. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu sergiyi özellikle belki bir saatlik bir sergi ama size sunmak istedim. Buradaki ışığı size göstermek istedim. Fotoğrafın kağıt üzerindeki duygusunu, tadını göstermek istedim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sergi
Gel misin ışıklar
hangisi için? Fotoğrafçılık için dediğim gibi kendimi geliştirdim. Yani İstanbul'da İFSAT diye bir yer var. Orada eğitim almıştım. Okuyabildiğim, görebildiğim, o zamanlar şey yoktu. Mesela şey şeyler yapıyordum.
Orhan Bey, arkadan sonra şey var mı? Gösteri var mı? Slide Sergiyi gezebilirsiniz.
Yok yok, gösteriyor.
Doğru mu?
Buyurun, sergiyi
Kaybolma abi. Ben şu tarafa bakacağım, o tarafa bakmayacağım.
Şuraya geçeyim ya. Çekemedim ya, şuradan alayım.
Siz hangisiniz İbrahim Bey?
Bulacaksın bakalım, şöyle geçeyim. Nasılsın? Hoş geldin. Nasılsın abi? İyi misin? Canım benim. Gerçekten. Bir de şöyle bir alalım.
Hocam transferle ilgili hocalara tekrar bir hatırlatır mısınız? Ben bir hoca listesini aldım da onun her birini okuyamıyorum. Tekrar bir çekesek bize destek olsalar olur mu?
Transfer için daha önce destek uğrayan arkadaşlar
Aynen, evet arkadaşlar. Rica edeceğim. Bir onlar başka bir şey.